Galatasaray'ın bonservisini elinde bulundurduğu ve sezonu Fiorentina'da kiralık olarak geçiren Nicolo Zaniolo, İtalya'da adeta manşetleri salladı. 25 yaşındaki yıldız futbolcunun Roma U20 takımının oyuncularına fiziki müdahalede bulunduğu iddiası ortalığı karıştırdı. İtalyan basınına yansıyan haberlere göre Fiorentina U20 ile Roma U20 takımları arasında oynanan maç sonrası yaşanan olaylar Zaniolo'nun adını yeniden tartışmalı bir şekilde gündeme taşıdı. İddialara göre karşılaşmayı 2-1 kazanan Fiorentina'nın ardından Zaniolo'nun Roma soyunma odasına girerek bazı oyuncularla tartıştığı ve iki futbolcuya yumruk attığı öne sürüldü. Roma cephesinden doğrulama Roma kulübü olay sonrası yaptığı açıklamada Zaniolo'nun U20 takım oyuncularına karşı tahrik edici davranışlarda bulunduğunu ve iki oyuncunun fiziksel temasa maruz kaldığını belirtti. Darp edildiği iddia edilen isimlerin Mattia Almaviva ve Marco Litti olduğu konuşuluyor. Zaniolo'dan savunma geldi. İddialar karşısında sessiz kalmayan Nicolo Zaniolo, Fiorentina'nın resmi sitesinden açıklama yaparak Fiorentina oyuncularını tebrik ettikten sonra Roma soyunma odasına uğrayıp sezon için kutlamak istedim. Ancak orada hakaretlerle karşılaştım ve ortam daha fazla gerilmesin diye uzaklaştım ifadelerini kullandı. İtalya Futbol Federasyonu devrede. İtalya Futbol Federasyonu'nun olayla ilgili resmi bir soruşturma başlattığı öğrenildi. Zaniolo'nun sorguya alınacağı ve hakkında men cezası verilmesinin gündemde olduğu belirtiliyor. İtalya'da yankı uyandıran bu olayın nasıl sonuçlanacağı merakla bekleniyor.